Bugün sen çıktıktan sonra Emir'le konuştum. O yüzden buradayım.
Telefon da edebilirdin ama gelmişsin.
Belki açmazsın diye düşündüm. O yüzden emin olmak istedim. Emir'e seni korumak için sana iş teklif ettiğimi söyledim.
Beni korumak için.
Şirkete gelişini açıklamam gerekti.
Ne işi?
Şirkete duvar resimleri falan yaptıracağım dedim.
Aslında fena fikir değilmiş. Ben bir düşüneyim bunu. Çatma hemen öyle kaşlarını. Şaka yaptım sadece. İnandı mı peki?
Beş yıldır aynı yastığa baş koyan sensin.
Zırhımı giyseydim keşke. Yine silahlarını kuşanmışsın.
Emir'le ortaklığım mecburi. Geçen zaman da yaramı biledi. Her seni gördüğümde öfkemi sana sapladım. Benim hatam. Özür dilerim. Senden uzak duracağım. Hiç kimsenin zarar görmesini istemiyorum. Hoşça kal.
Kemal nereye? Ne oluyor?
Bekle.
Kaç kişi yaşıyor burada?
Emir Bey'le eşi. Bir de ailesi.
İnsan burada kaybolur ya.
Hı hı.
Hop! Birader! Kapıya vuran sen misin? Arabayla ilgili bir sorun mu var?
Böyle araba mı bırakılır?
Pardon kusura bakmayın.
Baktık.
Arıza çıkarmayın, tamam gidiyorum.
Sen kime dayı dayı konuşuyorsun lan?
Kardeşim bak kaşınmayın. Kaşınmayın. Hadi gidin yolunuza.
Kemal! Kemal!
Bırak! Yürü yürü. Yürüyün gidin lan. Yürü! Yürü benden bulmayın belanızı.
Kemal, Kemal! Kemal! Kemal iyi misin?
İyiyim merak etme.
Ya neyi merak etme, sana bir şey olacak diye ödüm koptu. Kemal, hadi gel buz falan koyalım ne olur.
İyiyim.
Ya inat etme işte. Hem kahramanlar da yaralanır. Hadi.
Terk edilince ölüyorlar bile.